Karşı taraftan şöyle bir mukabele geldi. Bunu nakleden insanlar kaynağıyla naklediyor. Siz uydurma diyorsunuz. Evet, ben de o kaynağı biliyorum. O kaynak uydurma hadisleri toplamak maksadıyla yazılmış bir kaynak. Ve o kitapta bu hadisi nakleden, zikreden alim, hadis alimi diyor ki bu uydurmadır. Şimdi böyle bir moda çıktı ortaya. Biz kaynağını veriyoruz hadislerin. Uydurma hadis nakletmeyiz. Naklettiğimiz her hadisin kaynağını veriyoruz. Ya Allah'tan korkun. Kaynak diye zikrettiğiniz kitap uydurma hadisleri toplayan bir kitap. Yani bu kitabı yazan alim demiş ki ey ümmet, bak ben bu kitapta uydurma hadisleri toplayacağım. Bunları okuyun, öğrenin. Hadis diye nakletmeyin. Nakledenler olursa da buradan açın bakın, itibar etmeyin onlara. Bu hadis uydurmadır deyin. Bunun için yazmış. Şimdi biz adamın maksadını 180 derece terse çevirmişiz. Biz kaynağını veriyoruz, o zaman bu uydurma değildir diyoruz. Hatta bu yüzden arkadaşlar bu ümmetin bir kesimi arasında hadis alimleri, hadis ilimleri, muhaddisler olmadık ithamlara maruz bırakılıyor. Gözden düşürülüyor, hakaret ediliyor. Sanki bu ümmetin inancını, itikadını sarsmak için ortaya çıkmış insanlar bunlar. İşleri güçleri onun bunun eksiğini gediğini aramakmış gibi takdim ediliyor. Bu ümmetin hadis uleması İmam Ahmet bin Hanbel rahimehullah diyor ki, hadislerde geçen ebdal var ya, Türkçe'ye abdal olarak da geçmiş bu tabir. İmam Ahmet bin Hanbel diyor ki bu ebdal hadis alimleri değilse ben bilmiyorum kim bunlar. Bu ümmetin böyle seçkin bir zümresi, hadis uleması, bize din nakleden insanlar, bunları uyduruk rivayetleri müdafaa etmek için, uyduruk rivayetlere itibar kazandırmak için bu ümmetin hadis alimlerini, hadis kaynaklarını gözden düşürmek gibi bir cinayet işleniyor bu ülkede. Ali Yülkari mi, Acluni mi, Abdülfettah Ebu Gudde mi, Leknevi mi? Alıyorlar gencecik çocukları, daha bu alimlerin hayatına dair bir kelime okumuş değil bunlar. Bu alimler kimdir, ne yapar, ne eder hiçbirini bilmiyorlar. Ama ezberletilmiş onlara bu isimler. Hakaretin bini bir para. Bu bir cinayet. Falan tasavvuf büyüğünün kitabında nakledilmiştir bu rivayet. Dolayısıyla biz buna uydurma dersek o tasavvuf büyüğünü bir anlamda haleldar etmiş oluruz. Hakaretamiz bir ifade kullanmış oluruz. Kadrini tenkis etmiş oluruz. Gafletle vesaireyle itham etmiş oluruz gibi bir anlayış var. Bir hadisin Herhangi bir insanın kitabında yer alması, eğer o hadis hakkında bir sıhhat zaaf değerlendirmesi yapmamışsa bizim için o hadisi delil olarak, sahih olarak kabul ettiği şeklinde anlaşılmamalıdır. Bu doğru bir şey değil. İki, almış olabilir, gaflet etmiş olabilir, hata etmiş olabilir. Olamaz mı? Hayır, İmam Gazali ise hata etmiş olamaz. Daha evvel konuştuk, geçen hafta konuştuk. Peygamber aleyhissalatü vesselam hata yapar, sahabe hata yapar, müçtehit hata yapar. Ama evliya dediğimiz insanlar hatadan müberradır, efendim mahfuzdur. Evliya da hata yapar. Beşerse hata yapar. Ne zaman ki beşer sıfatından soyutlanır, kurtulur, ne zaman ki lahuti bir özellik kazanır, haşa ve kella, o zaman hatadan münezzeh olur, müberra olur. Beşer kaldığı sürece hata yapar. Bunu kabul etmemiz lazım. Bunu bir inanç ilkesi olarak kabul etmemiz lazım. Dolayısıyla İmam Gazali yazmışsa hata yoktur, uydurma değildir. İmam Rabbani yazmışsa hata yoktur, uydurma değildir. Kutul Kulüp'taysa hata yoktur. Hatta bir ara bir kesimden şöyle bir şey yayıldı. Din kitaplarında uydurma hadis olmaz. Bu gerçekten büyük bir fecaat. Din kitaplarında uydurma hadis olmaz. Din kitabı diye evimize aldığımız, koyduğumuz hangi türden kitap olursa olsun bunda hata olmaz. Bir ara birisiyle böyle bir şeyimiz oldu. İnternet üzerinde münakaşamız oldu. Gene bizi tabi ümmetin alimlerine, evliyalarına hakaret etmekle filan bir sürü itham ettiler. Arkasından din kitaplarında uydurma hadis olmaz diyen adamın kitaplarından birisinde şöyle bir değerlendirme gördüm. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz ahir ömründe Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle akrabalık ilişkim olsun çünkü ahirette bütün sebepler ve nesepler kesilecek, sadece benim sebebim ve nesebim kalacak buyuruyor Efendimiz. Dolayısıyla onunla böyle bir nesep ilişkim olsun, başka bir kastım yok diyerek Hazreti Ömer, Hazreti Ali'den kızı Ümmü Gülsüm'ü istiyor. Talibim senin kızına diyor. Benim yani cinsi bir arzum, hevesim yok. Sadece Efendimizle akrabalık ilişkim olsun. Hazreti Ali de diyor ki benim kızım küçük ama istiyorsan göndereyim, sen de bak. Eline bir hediye, bir paket veriyor Ümmü Gülsüm'ün. Diyor ki bunu müminlerin emirine götür. Alıyor o da hediye paketi götürüyor. Hazreti Ömer'in elinde bir sopası vardır, o meşhur. Tabi baştan ayağa mütesettir bir kız Ümmü Gülsüm. Sopasıyla eteğini topuğunu görecek kadar kaldırıyor sadece. Topuğunu görecek kadar. Ümmü Gülsüm bunu fark edince sen ne yapıyorsun diyor.
Vallahi halife olmasaydın buracıkta senin gözünü şişirmiştim diyor ve geri gidiyor. Bu rivayet uydurmadır diyorlar. Emirül Müminine de, Hazreti Ali'ye de, Ümmü Gülsüm'e de iftiradır. Bunu yapanlar şöyledir, böyledir. Bu rivayetin yer aldığı kaynak din kitaplarından birisi. İbn Ebi Şeybe'nin El-Musannef isimli eseri. Hadi buyurun. Şimdi bu kitap din kitabı mı değil mi? Din kitabı diyorsanız bu hadis uydurma değil. Bu hadis uydurma değil diyorsanız o zaman kendi iddianızla çeliştiniz. Çünkü bu hadis uydurmadır diye yazdınız, yaydınız, bir sürü feveran ettiniz. Ne yapacağız şimdi? Dolayısıyla meseleyi sokak ağzından, kahve jargonundan kurtarmamız lazım. Bu meseleleri işin ehli alır, kendi arasında konuşur, müzakere eder ve hakikat neyse ona da teslim olur. Bu noktada karşımıza çıkan bir müşkilat var. O da şu: İmam Gazali gibi bir adam bunun uydurma olduğunu bilemedi de sen mi biliyorsun? Aliyyül Kari mi bildi? Abdülfettah Ebu Gudde mi bildi? İmam Gazali'nin ben bütün hadislerin, bu kitabıma koyduğum bütün hadislerin sıhhatini garanti ediyorum diye bir garantisi yok bir kere. İkincisi, İmam Gazali de bir insan hadis konusuna özel olarak eğilip, emek verip, vakit ayırıp yoğunlaşmamış. Kendisi eserlerinden birinde hatta diyor ki, Bıdaati fi ilmil hadis müzcat. Benim hadis ilmi konusundaki birikimim az. Kendisi söylüyor. Ve kendisinden evvelki bir kısım müelliflere hüsnü zan ederek onların kitaplarına aldıkları hadisleri o da alıp kendi kitabına naklediyor. İşte kendisinden önce Ebu Talib-i Mekki Kutul Kulübü yazmış. İmam Gazali de o kitaptan büyük ölçüde istifade etmiş. O kitaptaki bahisleri, hadisleri zaman zaman aynen almış kitabına koymuş. Hüsnü zan etmiş. Ayrıca oturup bu hadislerin durumunu tahkik edememiş. Sonra onun mezhebine mensup, Şafii mezhebine mensup iki tane ayrı Rabbani alim. Bunlar öyle zahirci, selefi, melefi filan da değil. Bunlar abid, zahid hadis alimleri. Biri Tacuddin Sübki, biri de Iraki. İhya'daki hadisleri almışlar, kaynaklarını araştırmışlar ve 100 civarında yanlış hatırlamıyorsam rivayetin senedini bulamadık demişler. Hatta bir kısmı için de bunların uydurma hükmüne ulema tarafından bunlara uydurma hükmü verildiğini söylemişler. Diyor ki böyle böyle diyorlar ama bakın işte Zebidi malum Tacül Arus sahibi, bu Buhari Muhtasarı'nın sahibi İhya'ya bir şerh yazmış. Orada demiş ki ben bu hadislerin tamamının kaynağını buldum. O zaman Allah'tan korkun, bu hadislere uydurma demekten vazgeçin. Bak Zebidi kaynaklarını bulmuş. Arkadaşlar gidiyorsunuz, açıyorsunuz Zebidi'yi, Böyle bir şey söylemesini bırakın, adam bu rivayetlerin uydurma olduğunu teyit ediyor. Şimdi böyle bir tahrif faaliyeti de var. Yani nasıl kalkacağız bu işin altından ben bilmiyorum. Zebidi kitabında bunların uydurma olduğunu tasdik ediyor, teyit ediyor. Cübbeli Ahmet çıkıp diyor ki Zebidi bunların kaynağını bulmuş. Dolayısıyla önceki Sübki'nin, Iraki'nin bulamadıkları hadisler uydurma değildir kardeşim. Bak Zebidi bulmuş. Vallahi bundan Zebidi de davacı olacak. Bundan Iraki Sübki de davacı olacak. Bundan İmam Gazali de davacı olacak. Bundan Efendimiz de davacı olacak. Çünkü tehdit açık. Bana söylemediğim bir şeyi bilerek isnat eden kimse, benim üzerimden bilerek yalan uyduran kimse cehennemdeki yerine hazır olsun. Bir acayip savrulmuşluktur gidiyor. Bir acayip aymazlıktır gidiyor. Allah sonumuzu hayır eylesin. Yani bir taraftan hadislerin tamamını bir çuvalın içine koyup denize atan bir kesim var. Bir taraftan hadislerin tamamını alıp meşruiyet, makbuliyet kılıfına sokanlar var. Biri ifrat, biri tefrit. Ölçüyü tutturmamız, itidali bulmamız lazım.